Merhaba arkadaşlar. Ben Komünist Oyuncu ve bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım bir senaryoyu tanıtacağım. Ve bu çok güzel bir senaryo. Çok yani ilk defa yaptığım iyi bir senaryo çıktı. Arkadaşlar. Şimdi size kısaca konuyu anlatayım arkadaşlar. Nazilerin yaptığı bir hata sonucu, hatta zaten senaryonun adı Nazi hatası diye geçiyor. Nazi hatası çünkü Naziler bir zaman makinesi yapıyor ve bu zaman makinesiyle kurcaladıktan sonra zaman makinesi birden bozulup böyle dünyayı bozuyor ve böyle bir zamana geliyorlar 983 yılında. Yani bu şu anda olmayacak ülkeler şu anda var. Mesela Gazneliler, Necid Emirliği, ne var başka? Eflak var, Kürdistan var, Partı demin Part vardı o zamanlarda. Ermeni Krallığı var mıydı hatırlamıyorum. Kırım Hanlığı var, Rus Çarlığı var mesela. Bu adamın şu anda bu dünyada yaşamaması lazımken yaşıyor. Ha, çünkü Nazilerin yaptığı bir hata çünkü bu. Ruslar Çarlık rejimiyle yönetiliyor. İsveç, Norveç Birliği böyle bir ülke yok o zaman da. Ama şu Nazilerin yaptığı hatada bu gözüküyor. Şimdi arkadaşlar dünyanın sıralamasını güzel yaptım. Yani bu senaryoda oynayabilirim. Yorumları yazarsanız oynarım. Mesela Japon İmparatoru Hirohito bu zamanda olmaması lazım ki yaşıyor ve bütün Okyanusya'nın sahibi ve dünya birincisi şu anda. Monarşi, herkes normalde şu anda monarşiyle yönetiyor. Bakayım demokrasiyle kalan var mı? Monarşi. Hadi demokrasi 3 tane kalmış ya. 3 tane demokrasi görmemişim. Ne oldu şarjıma? Şehir devleti var. Burada bir tane şehir devleti varmış. 2 göçebe, 66 monarşi. Zaten hükümetlere baktığımızda bir bakayım hükümetlere. Bu mesela göçebe, tamam. Tam bu şehir devleti.
Ay ne oldu? Şarjım. Şarjım gitti ya. Ne oluyor lan? Telefon kafayı. Neyse. Şunlar kabile zaten. Sen neyle yönetiyorsun bir bakayım sana. Heh, demokrasi. Bak bunu unutmuşum ben. Hükümetlere gir, başkan kim? Biri daha var. Ay, 3 tane var. 2 tane daha bulursam bitiyor. Şu adalar sıkıntı değil ya. Ha mesela bir tane adayı boş bıraktım. Natural yazıyor. Çoğunlukla yani dünyayı tamamen doldurmaya çalıştım. Aklıma güzel bir hikaye geldi. Bunu yaptım. Yani en güçlü Türk devleti şu anda karşımızda Gazneliler, Göktürkler ikisi. Bizans yani hala güçlü bir devlet şu anda. Ve İstanbul'da başkenti. İyi bence. Sırbistan var, krallığı var, Eflak var, Kiev Kenezliği var, Kırım Hanlığı var. Zaten en Anadolu'ya en yakın kişi şu anda Kırım Hanlığı. Kürdistan var, Parti İmparatorluğu var, Yahudi Krallığı var, Necid Emirliği var, Antik Mısır, Fas ama eski Fas tabii ki bu. Fransa Krallığı'nın ilk galiba Hook Captain yazıyor. Kölhan, Kölene. İngiltere Krallığı ile İskoçya Krallığı var. 4. James. İsveç de çok büyük bir devlet. Yani şöyle bir devlet. Şuradan şuraya kadar devlet. Ama şu devlet tabii ki neydi? Pavala Empire mi? Empire daha doğrusu. Pavala Empire. Daha güçlü. Topraklar makası Amerika toprakları. Burada Küba var. Küba 121 eyalette böyle. Ve Meksika İmparatorluğu var. 5. sırada duruyor. Ve çok büyük bir devlet daha var karşınızda. 444 eyaletle Brezilya var. Güney Amerika'nın tamamı onda. Ve bir eyaletler sırasında birinci Brezilya İmparatorluğu, denge, ordu bakımı, dünya nüfusu, nüfusta Brezilya'nın önünde, ekonomide Brezilya düşmüş, Japonya daha önemli, fethedilmiş topraklar kimse.
Fethedememiş. Yani böyle size kadar her yeri yaptım. Bu şeyi koyarım galiba. Bununkini koyarım. Ama içinde birkaç tane daha ayarlama yaptıktan sonra bunun linkini bırakırım. Videosunu atarım. Bir tane daha. Öyle size gösteririm. Vay be. Arkadaşlar, TikTok'tan yine ihlal yedik zaten. Her zaman ihlal yiyorum ben. Daha yemeye de devam edeceğim. TikTok beni durduramayacağını anladı zaten. Her zaman ihlal atıyor bana. Ya sen de bir de saçma ya. Ben burada komünizm için uğraşıyorum. Zaten bu TikTok Çin yapmadı mı? Çin de yaptı diye biliyorum, değil mi? Bir bakayım, Çin yapmadı mı bu TikTok? Allah için ya. Çin de komünist. Ben komünizm için uğraşıyorum. TikTok Türkiye galiba ondan yüzünden ilerleyebiliyorum. Ama bir bakayım şuna. Ay, burayı niye unuttum ben ya? Bak, böyle şeyler ayarlamasını yapacağım ben de. İspanya diye bir devlet yok artık. Belki yaparım onu da. Hani ülkeleri geliştiririm böyle. Yeni bağımsızlıklarını ilan eden ülkeler yaparım. Komiler var böyle. Komiler 24. sırada ve kabile olarak güzel bir devlet. Bunu medeniyetleştirebiliyoruz. Bence iyi oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Çin'i bir bölümünü yaptım. Yani son bölümünü tam değil ama bir bölümde dedim ki, yani son yaptığım videoda dedim ki bir dahaki videoda dedim. Çünkü bir daha ama bir daha video olmayacak. Yeni bir seri geliyor. O seri birazcık ara, yani o seri bitti sayın. En başka bir seri gelecek direkt. Onun için diğer videolarda görüşürüz. Bye bye.